Bakın diyor ki Allah, efendim sonra onu anlatmak elbette bize aittir. Hayır ey insanlar, doğrusu siz dünyalığı seviyorsunuz. Yani ne diyor Allah bize? Kella bel tuhibbunel acile. Siz aceleyi seviyorsunuz. Veresiyi kimse sevmez. Şimdi ahiret insanlara biraz veresiye gibi geliyor değerli kardeşlerim. Bakın şu Kur'an-ı Kerim'e yemin ediyorum. Görüyorsunuz değil mi? Bak vallahi billahi ve tallahi. Yemin ettim ya, şu Kur'an üzerine yemin ettim. Hepimiz öleceğiz, haberiniz olsun. Bugüne kadar, bugüne kadar efendim kalan, yaşayan insanlardan var mı bildiğiniz? Bulamazsınız. Yoktur. Efendim şu anda Gazze'de, Filistin'de, Doğu Türkistan, dünyanın pek çok yerinde Müslümanlar zulmediyor biliyorsunuz. Değerli kardeşlerim, boykotu da yapmamız lazım. Bir kişi, niye bunu söyledim biliyor musunuz? Aslında bir adam söyleyecektim. Yahudi birisi değerli kardeşlerim diyor ki tam iki yüz sene yaşayacağım diyor. Birkaç kez, üç beş kez bilmiyoruz. Birkaç kez değerli kardeşlerim kalp nakli yapılıyor ama o adam iki yüz sene yaşayacağım diyen adam yüz iki yaşında öldü gitti. Dünyanın en zenginlerinden de ve Yahudiydi. İsmini şimdi söylemeyeceğim. Öldü gitti değerli kardeşlerim. Ne oldu? Sonucunda ahireti boyladı. Şimdi değerli kardeşlerim, bir Müslüman her zaman ölüme hazır olan kimse demektir. Müslümanın isimlerinden birisi de budur. Şimdi herkes kendisine sorsun. Ben yeni mahalle vaiziyim. Ee, internette de vaazlarımız var. Dini vaaz dinler misiniz? Söyleyeyim mi? Hocam biz efendim Instagram'da, TikTok'ta, YouTube'da, şurada, burada, Facebook'ta İslami vaazlar dinliyoruz derseniz ismini söyleyeyim. Dinlemiyorsanız ki siz dinlersiniz, ben söyleyeyim yine. Küçük harflerle İslami vaazlarım beraberce yazıyorsunuz değerli kardeşlerim. Orada bizim vaazlarımız çıkıyor. İzleyebilirsiniz. Yeni Mahalle Vaizi Mustafa Özalp ben değerli kardeşlerim. Bize her türlü sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Fetva sorabilirsiniz. Çünkü biz sizi gerçekten Allah için seviyoruz bak. Bak burası çok önemli. Bir kimse bir kimseyi dünyalık için sevebilir mi? Sevebilir. Ama biz sizi Allah için seviyoruz. Bu hafta ahilik haftası, kardeşiz değerli kardeşlerim. Bakın innemel müminune ihvetun diyor Allah bize. Hucurat suresinde. Fe aslihu beyne haveykum diye ayet-i kerime devam ediyor da değerli kardeşlerim, ben de ezanla beraber bitireceğim. Biz kardeşiz. Kardeş kardeşinin iyiliğini ister.
Kardeş kardeşine iyilik yapar. Gelin bizler de birbirimize dua edelim. Bak şuradayız. Herkes lütfen kendisine değil de Müslüman kardeşine dua etsin. Siz bana dua edin, ben size dua edeyim. Yanınızdakilere dua edin ya. Dua edin. Müslümanlara, Gazze'ye, Filistin'e, Doğu Türkistan'a, dünyanın pek çok yerindeki mazlum ve mağdur Müslümanlara dua edelim. Dua derken de dua iki türlü olur değerli kardeşlerim. Önce fiili dua. Sen eğer şu Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize mermi olaraktan gidecekse bunu alamazsın. İslam'da bu günahtır. Bunu alamazsın. Onun muadili varsa, muadili yoksa en az iki katının sadak olarak verirsin, o zaman alabilirsin. Önce muadilini alacaksın değerli kardeşlerim. Efendim çünkü orada bir çocuk öldürülürse sen mesuliyet altındasın demektir İslam'a göre. Müslüman bir boykotumuzu bile düzgün yapamadık biliyor musunuz ya değerli kardeşlerim. Adam diyor ki hocam ben şu asitli içeceği içmeden yapamıyorum. Bunu Yahudi yapmış, ben bunu içmeden yapamıyorum diyor. Ahirette Allah onun da hepimizin de bütün Müslümanların yardımcısı olsun. Rabbim şurada buluştuğumuz gibi cennette buluşmayı, Peygamberimizin sohbetlerini dinlemeyi cümlemize nasip etsin.